Evet arkadaşlar, bu benim yaramaz kardeşim. Çok yaramazdır hem de kendisi. Görüyorsunuz. Yüz tipi tamam tamam ta ki kendisi. Vallahi. Ağlıyor böyle. Videomuz çok basit. Bu çocuğu sakinleştirmek arkadaşlar. Bu çocuğun sakinleşmesi için. Atakan, Atakan. Oyun oynayalım mı? Niye? Oynasak olur mu? Sustu arkadaşlar, görüyor musunuz mu? Görüyor musunuz mu? Görüyor musunuz mu? Görüyor. Ya gördüğünüz gibi bu çocuğun tam bir tipi yok. Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Ya ne yapıyor bu çocuk, görüyor musunuz mu ya? Efsane kötü. Allah'ım gel hadi gel. Döv beni. Aa, geliyor gerçekten. Haha, bu çocuk sizde olsaydı ne yapardınız arkadaşlar? Yoruma da yazın. Kaç arkadaşlar. Kaç. Anne kızdı arkadaş. Anne kızdı. Ne yapacağız? Hayır olmaz. Bak YouTube atayım mı seni? Seni YouTube atacağım. Duydun mu?
Mama.
Sen çok tatlı birisi değilsin. Arkadaşlar gerçekten de tatlı mı? Yoruma yazın diyecektim. Abone olup like atmayı da asla unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın de. Abone, abone olup like atmayı unutmayın diyor arkadaşlar. Bir de şey diyor. Ne diyor? Yorumlara kalp mi atsınlar? Ne atmasınlar mı? Sen mi atacaksın hepsini? Tercih yapacakmış. O yüzden siz hiçbir şey yapmayacaksınız herhalde. Onlar da atsın mı kalp?
Evet.
Tamam atsınlar diyor. Yorumlara Atakan yazsınlar mı? Atakan yazsınlar mı yoruma? Arkadaşlar yorumlara Atakan yazmayacakmışsınız. Çünkü Atakan istemiyormuş. Beyimiz istemiyormuş. İstemiyor da istemiyormuş. İstemiyor da istemiyormuş. Arkadaşlar herhalde kafayı yedi Atakan. Atakan sen Atakan mısın? Elini yeme. Elini yeme. Girme lan. Bak yeter. Duydum, yapma. Sen benim kardeşimsin. Yapma. Gözünü seveyim. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Abone, abone olsunlar mı? Atakan abone olsunlar mı? Atakan Deniz. Deniz. Atakan Deniz. Abone ve like atsınlar mı? Abone olup like atsınlar mı? Atsınlar diyorlar arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.